Abi ben geldim de ne iş yapacağım? Kardeşim ben dükkanın anahtarını sana veriyorum. Sen sana güveniyorum. Sen inşallah bu mesleğini güzel şekilde güzelce yapacağına güveniyorum. Anahtarı veriyorum. Tamam abi. <laughs> Tabi tabi güzel yapacağım da sen de işten kovduracağım. Buranın sahibi ben olacağım. Aa, anahtar düştü. Düştü. Anahtar düştü. Saat kaç? O 9'a 52 geçiyor. Bir bakayım. 9'a 52 geçiyor. Abi dedim ya, niye inanmadın? Olsun. Baktım öylesine. Tamam abi. Niye geç kaldın? Annemi hastaneye gönderdim, götürdüm de ondan. Ver anneni arayacağım. Yapma patron, niye arıyorsun? Ver dedim. Tamam oo anneciğim, tamam tamam. Sakin ol ablacığım. Ellerinden öperim. Tamam hadi inandım. Yürü. Anne. Salak salak patron Zoka'yı yedi. Demek Zoka'yı yedim. Ne? Ne alaka ya? Alo. Geldin mi? Yürüyorum. Abi ya. Yürü yürü. Senin dübüründen kıl yolacağım. Dermişim. Yani dedim yani. Boş ver aman. Dedim öyle bakalım. Nerede şimdi, vardın mı? Yok abi, daha yoldayım. Vardın mı? Tam senin önden gidiyorum. Nasıl yani? Ya beni niye takip ediyorsun abi? Zaten borcumu ödemeye geliyorum. Görmedin mi sanıyorsun? Güven meselesi. Kimse kimseye güvenmiyor ki. Salak mı nedir ya? Mustafa abi gel gel. Buyur. Ne var? Ben kısa mesafeye gitmiyorum. Allah Allah. Adama bak ya. Geçenki borcunu vermedim diye böyle yapıyor. Oturalım. Şş, şoför. Bu adamla nereye gidiyorsun ya? Beni alacaksın beni. Bunu niye aldın? Ben seni bu adam senden daha çok para veriyor. Kabul ettim. Allah kahretsin, senin de belanı versin, paranın da belanı versin.
Aa, öyle yapma. Darılırım bak. Hadi lan oradan. Nereye gidiyoruz abi? Ya da bizim gezelim ecik. Ya da ben evime bıraksan. Yok yok abi, bir şey olmaz, korkma ya.